Arkadaşlar merhabalar. 2027 tayfa için hem matematik hem geometri ders çalışma programında dördüncüsündeyiz. Nasılsınız? İyisiniz değil mi? Her şey yolunda ve çok güzel bir şekilde gidiyor diye sorsam da bazı arkadaşlarınız şunu diye olabilir. Hocam iyi güzel hoş da bazı yerler oturmadı. Yani geriye dönüp böyle acaba tekrardan mı alsam dediğinizi duyar gibiyim. Hayır, bu noktadan sonra artık geriye dönmenize gerek yok. Çünkü geometri, özellikle geometri, matematik de yine aynı şekilde bazı yerlerde durmadan yolunuza devam etmeniz lazım. Çünkü zamanla oturuyor bazı konular. Zaman ilerledikçe bazı konuların çok güzel bir şekilde oturduğunu göreceksiniz. Hocam yani nasıl oturacak? Biz bu konuları gördük, bir daha karşımıza çıkmayacak gibi düşünmeyin. Konular ilerledikçe ilerleyen konularda eski konularla ilgili, eski kazanımlarla ilgili sorular zaten işlediğin konuların içerisinde gelecek. Ya bir nevi tekrar edeceksin zaten. Bu geometride de böyle, matematikte de böyle. Mesela geometride örnek vereyim. Şimdi biz bu hafta açıortay ve kenarortayla ilgili ödevlendirme vereceğiz. Açıortay ve kenarortay sadece açıortay kenarortay değil ki. İşin içinde açı bilgisi de var. İşin içinde dik üçgen bilgisi de var. İkizkenar, eşkenarla ilgili sorular da var. Zaten bunu konuları işlerken de göreceksin. O yüzden yolumuza devam. Zamanla oturacak, hiç merak etme. Hadi bakalım şimdi şu şeye bakalım. Nereye bakalım? İlk önce geometriyle programımızı bir gözden geçirelim bakalım. Şimdi bu haftaki ödeviniz yine 10 gün veriyorum arkadaşlar. Normalde bir haftada biter bu da. Ya bazı arkadaşlarınız böyle bir haftada bitiriyorsa beni beklemeden bir sonraki haftaya gidebilir. Yani ben mesela açıortay kenarortay yapacağım ya, bir sonraki hafta eşlik benzerliğe başlayabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Çünkü matematiğin hatırına biraz böyle matematik 10 günde biter. Geometriye de bir hafta değil de 10 gün vereyim dedim burada arkadaşlar. Evet, bu haftaki ödevimiz 5. haftanın şeylerini yapacağız. Neredeki kitabımızdan onu da göstereyim. Şuradaki kitabımızdan şöyle kapağını görüyorsunuz ya da şu kitabımız arkadaşlar. Her ikisi de hemen hemen aynı. Sadece burada şunun boyutu farklı arkadaşlar ve dizgisi değişti sadece. İçindeki sorular aynı. Ben kurstaki öğrencilerime bu kitaptan hediye ettiğim için, o siyah görselli kitaptan hediye ettiğim için onu gösteriyorum orada. Ama diğer kitabı olanlar da oradan da yine aynı şekilde takip edebilir arkadaşlar. Evet, açıortay, kenarortay bu haftaki ödeviniz. Kitabımızda da sayfa numarası 54-61 ve izleyeceğiniz videolarda 8. ve 9. günler. Hemen 8. ve 9. günlere bakıyoruz böyle. Bir önceki iki sayfaya geri geldiğiniz zaman. 8. ve 9. güne bakacak olursak açıortaydan 3 tane video var ama kısa kısa arkadaşlar. Çünkü kazanım kazanım ayırdım bunu. Çok fazla sizi yormayacak. Sonra soru bankası, eğer benim soru bankası elinizde varsa burada sayfa numarası da yazıyor soru bankasında. Sonra 9. günde de 2 tane video olacak arkadaşlar. Kenarortay 1 ve kenarortay 2. Burada açıortayda çok fazla sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yine eski konular kullanılıyor. Aslında kenarortayda da yaşayacağınızı düşünmüyorum ama kenarortayda ek çizimler konusuna dikkat ederseniz eğer yaşamazsınız ve orada çok güzel şeyler var. Burada ikinci videoda sadece Mecbur burada anlatmak zorundaydım. Benzerlikle ilgili bazı özellikler var arkadaşlar. Benzerlik işleyince oturacak ama 9. sınıftan da hatırlarsınız büyük ihtimalle. Yani bu haftanız bence rahat geçecek geometri anlamında. Evet, dediğim gibi geometride neymiş? Kitabımızda sayfa numarası 54 ile 61 arası ve açıortay, kenarortay. Gün olarak da 8. ve 9. güne bakıyorsunuz. Şimdi ne yapalım? Hop, Mert Hoca'nın kitabına gelelim. Mert Hoca'nın kitabında da şu kitaptan gidiyorduk. TYT. TYT Matematik 70 günde video ders kitabından gidiyorduk. Bu haftaki ödeviniz de şu. Geçen hafta ne yaptınız? 10 günlük süreç içerisinde 1 ve 2 bilinmeyen denklemleri, basit eşitlikleri ve mutlak değeri yaptınız. Şimdi sırada üslü, köklü ve çarpanları ayırma var. Özellikle şu çarpanları ayırmaya lütfen dikkat edin arkadaşlar. Tamam mı? Önemli. Üslü sayılar, köklü sayılar da tabii ki önemli. Yani önemsiz konu yok da ama çarpanları ayırma hemen hemen her yerde karşımıza geliyor. Biliyorsunuz şeyde bile, geometride bile karşımıza çıkan bir konu olduğu için çarpanları ayırma gerçekten çoğu konuda çok fazla karşımıza çıkıyor. Evet, bu ödev yani sayfa numaranızda nereden başlıyor? 105'ten başlıyor 134'e kadar arkadaşlar. 105 ile 134 arasını yapacaksınız. Burada da gün gün söyleyecek olursak da üslü sayılar şuradan başlıyor. 23, 24, 25, 26, 27, 28. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 günün videolarını izleyeceksiniz. Üslü sayılar 1'i izledikten sonra Mert hocanızın soru bankası varsa elinizde hemen testi de var burada. Bu videodan sonra da şu testi incelersiniz. Şeklinde bu şekilde gidersiniz. Ha, elinizde Mert Hoca'nın VDK'sı var ama başka bir test soru bankasından soru çözüyor derseniz eğer üslü sayıları komple bitirdikten sonra, yani şu üçünü bitirdikten sonra, şu iki günü bitirdikten sonra ne yapacaksınız? Elinizdeki üslü kitaptan üslü sayılarla ilgili soruları çözeceksiniz. Sonra köklü sayıları bitirdikten sonra yine aynı şekilde kitaptan, soru bankasından ödevlerinizi ve sonra çarpanları ayırmayı bitirdikten sonra şu aficionado testini de bitirdikten sonra elinizdeki kitaptaki soru bankasını çözeceksiniz arkadaşlar. Tamam. Olayınız bu. Matematikte de ödevleriniz bunlar arkadaşlar. Ve problemlere doğru geliyoruz. Yani bir sonraki ders, bir sonraki hafta, yani 5. rehberlik videosunda da oran orantı ve sayı problemlerini vereceğim size. Hatta nereye kadar olacak büyük ihtimalle bu? Şuraya kadar olacak. Şu 34'e kadar olacak ve kitabın yarısını bitirmiş olacağız. Kesir problemlerini vermeyeyim. Kitabın neredeyse yarısı bitmiş olacak arkadaşlar. Çok az ramak kala bitiyor yani. Şuraya kadar da ödev olacak. Evet, her şey iyi, yolunda gidiyor. Sıkıntılarınız olsa bile videonun başında da söyledim. Yolumuza devam edelim. Çünkü biz bunları bir daha kursta da göreceğiz arkadaşlar. Dedik ya, söylem kurstaki öğrencilerimiz için yapıyoruz ama herkes bundan faydalansın. Diğer arkadaşlar da yine aynı şekilde biz buradan bakıyoruz ama bunları derste de göreceksiniz arkadaşlar. Kursa gidiyorsanız kursta, özel derse gidiyorsanız özel derste, Ya da okulda yine bu konuları zaten göreceksiniz. Yani iki defa üst üste geçeceksiniz ve bunun çok faydasını göreceksiniz. Okul başladığında ne demek istediğimi çok çok daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Her şey yolunda. Evet, o zaman bu haftaki ödevleriniz, yani 10 günlük ödevleriniz bunlar arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki 2027 tayfa, bir sonraki 5. rehberlik videosunda, yani matematik geometri ders çalışma programında görüşmek dileğiyle. Ödevlerinize de bakacağız bu arada. Ödevlerde de soru bankasında ödev olarak veriyorduk, onu söylemeyi unuttum. Soru bankasında da ben aslında iki tane çözülmesini tavsiye ediyorum ama bir tanesini vicdanınıza bırakıyorum. Bir tanesini de biz kendimiz kontrol ediyoruz. Beni dışarıdan izleyen arkadaşlar kontrolü ben yapıyormuşum gibi düşünüp o ciddiyette çözerseniz bu işi çok iyi bir şekilde yaparsınız. Tamam. Hadi bakalım 5. derste, 5. Rehberlik videosunda diyelim ya da ders çalışma programında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.